Müşteriyle de konuşmak lazım.
Ya tamam orası kolay, hallederiz.
Nesi kolay ya? Nesi kolay? Haftaya reklam setine çıkıyoruz. Daha ortada hiçbir şey yok. Ya iyice dağıttınız siz ya. Toparlanın biraz. Her şey ben yetişemem ki.
Akşam bowling turnuvasına gidiyoruz değil mi?
Kanka bu akşam beni pas geçin be.
Hayırdır?
Ya sorma, sabah Sinem yine içimden geçti.
<laughs> Pardon ya. Sen evliydin değil mi?
Ne sırıtıyorsun lan? Zoruna mı gitti?
Yok abi yok. Zoruma falan gitmedi de. Acıdım sana ya.
Acıdın mı? Sen bana acıdın. Lan oğlum sen kimsin bana acıyorsun lan? Ha? Sanki senin durumun çok farklı. Arzu ikide bir senin...
Kim Arzu? <laughs> Ya Arzu benim hayat... Bir insanın ancak karısı edebilir. Arzu hiçbir şey yapamaz bana.
Oğlum çok mu farklı lan durumun?
Var abi, çok farkı var. Biz var ya Arzu'yla sadece nasıl desem ya takılıyoruz.
Ha takılırken böyle kapris yapıyor yani.
Yani o bana kapris mapris yapamaz. Yaparsa da ancak bir noktaya kadar. Sonra işine gider. Anladın mı?
Allah aşkına.
Kesinlikle. Sen. Arzuymuş.
Bakalım delikanlılığın nereye kadarmış o zaman.
Ali'cim ne yapıyorsun?
Ali'cim mi? Ali'cim yok. Ali babacım var oğlum artık.
Efendim Ali'cim?
Ha Arzu. Nasılsın kardeşim?
Ne yapıyorsun?
Bir şey diyeceğim. Senin bu var ya seninle takılıyormuş, bana öyle dedi.
Allah belanı versin.
Vallahi öyle dedi bana. Yemin ederim bak, hatta şimdi onun gözlerinin içine bakarak söylüyorum. Bana bak bana. Öylesine takılıyormuş seninle. Evet. Öylesine takılıyormuş. Sen bunu ne kadar sevgili bilirsen bil Arzucuğum. Bu şerefsiz diyor ki yok kapris mapris çekemem. Öyle işine gelirseymiş falanmış filanmış. Arzu Allah aşkına bana bir anlat. Bu ne demek ya? Bu herif seni 3 günlük macera mı sanıyor? Bu sana yapılır mı? Ne demek bu Arzu?
Aynen böyle mi söylüyor?
Aynen böyle diyor. Fazlası var eksiği yok yemin ediyorum sana. Aynen böyle söyledi. Senle takılıyormuş. Ama ben tabii dayanamadım. Bunu yapıştırdım yakasından duvara. Sıktım ümüğünü. Sen benim kardeşimin hayatıyla oynayamazsın. Arzumu oyalayamazsın dedim.
Ali sen versene bana Bülent'i.
Al takıldığın kız arıyor. Arzu buna inme indi konuşamıyor.
Tamam Ali'cim. Teşekkür ederim. Ben onu ilk gördüğümde ne yapacağımı gayet iyi biliyorum.
Tamam Arzu sen böyle yani seni üzmek istemezdim ama yani boynumun borcu tamam. Hoşça kal.
Hayvan herif ya.
Yok artık ya, ne yapıyorsun? Ne oldu be?
Ulan sen ne yapıyorsun lan sen?
Allah! Battı Allah!
Hey! Ne bu kudurumluk?
Ne oluyor?
Çalışmayacaksanız başka yerde kudurun ya.
Patron oyun oynuyor patron.
Kuduracaksanız başka yerde kudurun. Sesiniz ta nerelerden duyuluyor. Ayıp be. Ne bu gürültü?
Patron değil miyim kızım? İster çalışırım, ister çalışmam.
Yapma ya. Ben bu şirkette tek bir patron tanırım.
Kim?
O da Mehmet Ağa. İsterseniz arayabilirim. Tek bir telefonuma bakar. Ne dersiniz?
Yeşim kızım, sen bunlara arada sopayı göster, yoksa bu zibidiler batırırlar bu şirketi.
Ya çalışıyorum, görmüyor musun işte? Oğlum hadi oyalama beni, işim gücüm var benim. Hadi.
Ya Arzucuğum canım benim bir tanem bir dinlesen beni dinlemiyorsun ki.
Bana masal anlatma Bülent. Basit bir soruyorum ve basitçe bir cevap istiyorum. Sen o cümleleri Ali'ye kurdun mu kurmadın mı?
Ya canım benim bir tanem söylemek var. Yani söylemek var. Sen bak şunu unutma. Söylediğin laf karşındaki insanın anladığı kadardır. Senin konuştuğun adam kim? Allah aşkına kim? Ali. Ya sen niye Ali'nin gazına gelip duruyorsun?
Bülent kıvırma, söyledin mi söylemedin mi?
Tamam söyledim. Söyledim ama bir sor bana niye söyledim? Bir sor bana hangi şartlar altında söyledim? Bir sor. Bir sor bana ya. Ya sonuçta son tahlilde Ali at kafalı, öküzün, dangalağın teki ya. Bilmiyor musun sen?
İyi, o dangalak, sen dangalak, birlikte gül gibi geçinirsiniz işte. Bitti Bülent.
Bitti mi?
Evet bitti, finito, the end. Hadi yallah.
Yanlış duymadın değil mi?
Neymiş?
Şu en son konuştuğunu. Hani son tahlil meselesi.
Abi söyledim. Ama bir sor bana niye söyledim? Bir sor bana hangi psikolojik şartlar altında söyledim? Bir sor, sor.
Yürü git lan. Takıldığın kız için en yakın arkadaşını sattın oğlum sen. Biz de seni delikanlı bilirdik.
Sattım ulan. Evet sattım. Niye aramızı bozduğun için sattım. Puh.
İnsanda biraz utanma olur ya. Hala eveliyor, geveliyor. Ha ben de salami yedim zaten.
Kızım ne geriliyorsun ya Allah Allah. Erkek milleti değil mi? Hepsi aynı. Zaten türün anlatımı bozuk. Allah Allah. Al birini vur ötekine işte. Aynı hikaye.
Boş ver sen beni ya. Sen boksörle ne yaptın?
Ne yapayım? Zil takıp oynadım. Ne yapacağım ya? Allah Allah. Bir kahve ısmarladım gitti işte yoluna. Sonuçta kaç yıldır tanıyorum yani. Gitme diyeceğim öylece. Ali'ye kalsa öyle yapayım zaten. Ne selam vereyim, ne konuşayım, döneyim arkamı gideyim falan. Tabii kendi öyle yapıyor ya eski kırıklarına.
Abi şimdi şunu bir de anlatsana. Sen niye gidiyorsun hastaneye?
Oğlum Sinem nöbetçi ya. Kız doğru düzgün bir şey yesin, karnına doğru düzgün bir şey girsin, hastane yemeği yemesin diye yemek götürüyorum.
<laughs> Gönlünü alacağım diye yalakalık yapıyorum diyorsun.
Yalakalık mı? Ulan ben delikanlıyım, delikanlı. Ben yalakalık yapmam. Beyefendilik yaparım, centilmenlik yaparım ben.
Ha biz de yedik.
Ulan yemeği benim peşime takılıp hastaneye geliyorsun ha? Kafana göre Arzu'yu araklayacaksın. Peşinde süt dökmüş kedi gibi miyav miyav ha?
<laughs> Kim ben mi? Hay! Ben hayatta yapmam. Ne bakıyorsun abi öyle?
Yalan söylüyorsun, yalan! <laughs>
Ali.
Hı.
Abi şurada bir çiçekçi gördüm. Durabilir misin?
Ay, aklımda bir yaşa. Nereden aldın getirdin bunu aşkım?
Ya şu şey yok mu senin sevdiğin İtalyan etilerdeki?
Şaka yapıyorsun.
Hı.
Çok ters değil mi ya orası? Nasıl gittin?
Ya bebeğim, senin tersinin yanında yolun tersinin lafı mı olur?
Hadi be sen de şımarık.
Baba bu gece dışarı falan mı çıkıyorsun sen?
Yo ajan nereden çıkardın?
Ne bileyim anneme yağ çekip duruyorsun da. Herhalde izin falan koparacaksın.
Ajan saçma sapan konuşup benim asabımı bozma. Bütün bunlar benim içimden geldi oğlum. Anladın mı? Benim altın kalbimden geldi bunlar. Bak mesela anana sorabilirsin. Benim altın gibi bir kalbim yok mu bebeğim?
Biliyorum. Ben senin kalbini de biliyorum, ciğerini de biliyorum annem. Hı?
Neyse bitti mi yemeğin?
De.
İyi o zaman kalk Amerikan Haydar'ı ziyarete gideceğiz. Yallah.
Hı.
Arzu Hanım, bu çiçekler size.
Aa. Ne işin var senin burada?
Çiçekleri getirdim sana.
Çiçeklere getirdim. Tamam gidebilirsin şimdi güle güle.
Bir saniye bekler misin? Bak hayatım. Çok haklısın. Çok özür dilerim senden. Ben dedim.
Bir saniyen doldu Bülent'ciğim.
Ya Arzucuğum. Özür dilerim dedim. Çok özür dilerim.
Bülent'ciğim kırık o kadar büyük ki bunu tamir edemezsin.
Bence ettim bile.
Yapma ya. Ha bu kadar da eminiz kendimizden ha.
Evet aldım bak oradan çiçekleri aldın, kokladın, kartı okudun, hoşuna gitti, gülümsedin. Bak hala gülümsüyorsun.
<laughs> Evet ya, beni güldürdün Bülent'ciğim. Ama sor bakalım ben neden gülüyorum?
Neden gülüyorsun tatlım?
Sinirimden gülüyorum Bülent ya. Sinirimden gülüyorum.
Boksörümüzün kaşı açıldı ama aldırmıyor sayın seyirciler. Bir alçak tekme rakibin tam dizine. Bir alçak tekme daha, rakip sallanıyor. Şimdi bir yüksek tekme tam çeneye. Sağ sol bitti. Bitti. Hakem durduruyor. Bu kadar. Avrupa şampiyonu boksörümüz Yaşar Yılmaz unvanını koruyor sayın seyirciler. İkinci roundda hakem kararıyla maçı kazanıyor.
Ya defol git buradan Bülent ya. Bak şimdi güvenliği çağıracağım ha.
Ama aşkım ben...
Ya senin aşkına da, çiçeklerine de.
Aşkım ne yapıyorsun? Çok ayıp ediyorsun ama ha.
Ben bir kere hata yaptım, o da seni adam yerine koyarak.
Oo, bak bu kavgada bile söylenmez.
Kavgadayız Bülent'ciğim ve ben söylerim bunu. Şimdi defol, yok ol. Hatta yıkıl karşımdan ya.
Ya Allah'ım ya. Arzucuğum ya. Ben ne yapıyorum ya? Niye bakıyorsunuz? Hayatınızı çiçek toplayan bir adam görmediniz mi? İşinize bakın.
Baba, ne olmuş buraya böyle?
<laughs> Bülent abin geçmiş oğlum burada.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.